Ekonomik kalkınmanın en temel gereklerinden biri ise kuşkusuz vergi gelirlerinin sağlıklı bir yapıya kavuşturulmasıdır. Bu nedenle adil, etkin ve verimli bir vergi uygulaması ile iyi bir gelecek sağlamak amacıyla tüm personellerimizle üzerimize düşen görevi yerine getirmeye devam ederek bize duyulan güveni artırmaya çalışacağız. Etkinlikler çerçevesinde pastamızı kesmek üzere Sayın Kaymakamımız Ersin Seferli'yi davet ediyoruz. Buyurun efendim.
Vergi tabii ülkemiz için çok çok önemli bir değer. Verginin kutsal olduğunu hepimiz biliyoruz. Hepimiz vergilerimizi veriyoruz. Özellikle bizler vergilerimizi çok daha düzenli olarak veriyoruz. Kamu çalışanları olarak, değil mi? Bizler de vergi veriyoruz. Bugün burada sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Hepimizin vergi haftası kutlu olsun diyorum.
Buyurun arkadaşlar.
Buyurun. Şöyle yapalım, ben ayrılacağım. Buyurun arkadaşlar. Gelmedim ben sana. Kim o?